Hoş gördük sizi hürmetli Sivisi Sport Azərsun Arena'da Arena'dayız, Azerbaycan Premier Ligası, misli Premier Ligası. Altıncı turun merkezi karşılaşması ve son oyunu. Qarabağ sabah görüşü bir qədər sonra başlayacak. Turun bütün görüşləri başa çatıp artık ve bu son karşılaşmadır. Oyunun daha görüşlerde kayıt alınmış neticelerle tanış olağı. Evvelce Turan Tovuz, 2-0 hesabıyla. Galip geldi. Diğer görüşler Qabal evde 1 bir hesabıyla hesabı uduzdu. Sabahil de Zirah'a məğlub oldu evde bir iki hesabı, ilə zirə, bir iki hesabı ilə. E, Bundan başka Sumqayet ve Şamakı görüşünde bir bir hesablı. Heç içe qeydə alındı. İngla Məhmədovun startı səslənir və beləcə turun mərkəzi matçı Qarabağ sabah görüşü başladı. Örmət amaşlaşır. Ozobi, Andrade. Andrade. Ötürmə, Musa Qurbanlı, Musa! Karşı DG hesap açılır. Musa Kurbanlı. Bir daha bakırıq. Oyundan kenar vəziyyət yok idi. Uzaq gün centrilən zərbə top. Kapı direğine deyerek. Sonra daxil oldu. 1-0. Sakladı topu özünde. Boş zona götürme ama top çatmadı ve sabah dara hücuma çıkıyor. Mikels, Mikels götürme etti. Kapıya zerbe ve hesap beraberleşir. 33. DKP. 1-1 olur hesap. Şimdi ise Karaban kapısına yol taptı. Bir daha bakır Epson'un tekrarına. Kodor Mikels. Tabii ki oyundan kenar vəziyyət yoxdur, uzaq üçün gendirilən dəqiq zərbə ve hesap beraberleşir. Adam aktarırdı, komanda yollaşı aktarırdı Seyidiyev. Top ikisiyle neticelendi, bak bu out ama biraz sabal. Daha önce ise kayda bulundu var diye rakip. Karabağ Cermez Ermez yerine itirecek. Kırmızı ve Rege. Ooo! Abdullah Eba. Bakırıq. Ozoviç'e karşı. Çobutlu. Çok sert gitti buradan Abdullah Eba. Ozoviç'in ayağına. Gels. Geri top. Karabağın eline geçti. Almeyda. Kimse var mı burada? Kapıya zerbe ve top derden geçiyor. 1 olur hesab. Bir də baxaq episodun təkrarına. Baxdınız, Cəfərquliyevin zərbəsi və topa təmas varsa belə Fəxətiyar Həsənzadə idi zərbəni qarşı almağa çalışırdı. Amma bu yetərli olmadı və beləcə hesab 2-1. ve azlıkta kalana kadar demezdim ki de. Bu ucumu izleyek. Kapı karşısında oturur. Merhaba! Oh! Azlıkta oynayan sabah gol vurur. Bir kez. Bir oynayan sabah. Gol vurur. Görüşünün 60. dakikasında. Bir daha bakar. Yıllardan kapı karşısında gelen top. Ve Mikkels Merkez müdafiçileri. Mövkeyinde oynayanlar. Mürafenin merkezinde bir boşluğu Qarabağda. Ve böylece hesab beraberleşir. Joel Enz Mikkelsen beraberli golü geldi. 2-2 olur hesab. Tabi ki oyun kızışacak. Qarabağ artık yeniden tezlik artırmaya çalışacak. Gamaloğlu oynuyor. Bektiyar, Bektiyar'dan yine Ildar'a. Ildar. Ötürme kapıya sergahlandı! 68. renginin düz elbette indirecek. Kaşuk hesabını geçirir sabahı. Sabah! İkinci defa iki tural bayramı. O bakımda bölgeye boşluk var. Cinahta odur o cevap değdi ve bu da yıllar götürmesinden sonra Kaşıkul vurdu gol. Kirverin tamamıyla boş kalıp ucuna. Belki de Tural Bayramı olabilir bir gider. Müdafenin merkezini sığortalamak için. Ora çekilmiş ama istenilen halda. İstenilen halda bu müdafiyenin bu cinahındaki boşluğundan haber verir. Alekberov getirdi topu. Fadi. Fadi'den ötürme. Şeydaev, Şeydaev, Şeydaev ve ha, hakim nedir burada 50 oyun var deyip, hakimin kararı penalti noktasını gösterir hakim, penalti, 50 oyun ve sarı ve rakamın sevdiği bir daha bakar, Şeydaev, ayaqdan çıxan top, əl açıq. Episodu sanki xilas etdi düşündü. Düşüncə sahibi Seyidiyevdə. Şeydaev, Şeydaev qapıya zərbə. Topun keçir. Qarabağla bərləşir. 3-3 olur hesab. Və hücumun əvvəlində Qarabağan bu Penaltinin evvelki hücumun evveli burada var kamerasından oyundan kenar vaziyette olmadığı göründü ve bu ise Amin Seydiyev'in müdahalesi ve ondan sonra verilen penalti kararı. Romao yine Kadi. Kadi ve daha bir penalti. Daha bir penalti. Bəli, bəli, bəli. Bu defa mübahisə doğuracağı bir məqam yoxdur. Sabal qaydanı pozdu Kadi'ye karşı. Bakırık. Epizodun təkrarını izlədik. Şeydayev, Şeydayev! Bu topdan keçir. Sürdü şolar Esa. Etrazlarla qarşılandı sabah tərəfdən. Və qoldan sonra Aleksey Isaev yan xəttəkinə etirazlı bildirdi. Buna görə o da sarı vərəqə qalır. Murat Musayev'e, ooo, kırmızı berek'e, Murat Musayev'e. Murat Musayev'e kırmızı berek'e gösterir İngilab Mehmetov. Beş bakarak, koy, ben de yedim, derdi Yusif İlmanov. İcaz'a verilmedi, 20 zerbesi yerine getirildi, öteme gelir 20 meydan çastığa. Zeydiyev, zerbesi, zerbeyi diye ötürme. Ve indi, gol, kenar Bayrağı havada. Geri kaydandı, top. Bak burda, burda. Bak burda bir təmas var. Və bu təmasın kimlərin olduğu dəqiqləşdirmək lazımdır. Top var burda Qarabağ futbolçularının. Bak. Orda Bəxtiyar var idi, Cəfərquliyev var idi. Cefer Guliyev'in ayağından mı geldi? Çoktandı böyle dramatik maç izləmirdi. İstenilen halda hesap ne olursa olsun oyundan kenar vəziyyət o qeydə alınmıyor. Ve hakim de görüşün bittiğini bildirir. Maç başa çattı. 4-3 Qarabağ. Bu görüşte galip gelir Mata Maşaçılar.